Devam. dört bir iki bir ikide çok açık veririz gibi hissediyorum. dört bir dört bir daha safe sanki. Gel be. Denemiş olalım seni de. Neymar. Aynen öyle. Güzel başladık. Mauro. Ama buradan Openda alınır ya. Bu kart neymiş böyle doksan pace? dört üç sarmaz. Yani Openda. Danjuma da olabilir. Danjuma mı Openda mı sizce? Hangisini alsak? Danjuma mı? Gelsin hadi. Kart iyi duruyor da. Hollanda linki. Fred Baba da geldi. Fred oynar ya. Solak sol tarafa alalım. Brezilya linki. Tchouaméni. Brezilya linki. Aa, aynı takımdaymış lan Neymar'la. Güzel link. Stoperleri güzel attı. Sıkıntıya girmeyelim ya. Bu ne ya? Yani ne diyeyim ki? Yapma. Bunu bize yapma. Çok kötü oldu. Marusic gelsin hızlı en azından. Defans çok kötü oldu. Vallahi böyle bir şey yok. Kalemiz de maşallah rezalet ötesi. Ne yapacağız bu savunmayı? Mendy'yi alalım. Arabistan linki. Sol beki kurtardık gibi. Aynen Nuno Mendes. Sıfır da olsa oynar. Hadi güzel stoperler istiyoruz. Stones alınır. Hiç yoktan iyidir. Frimpong da lazım sağ beki ama. Ne olur ne olmaz abi. Sen bir gel ya.
Ablalar merhabalar. Ama ben buradan Madison'ı alacağım. Affınızı sığınarak. Görüşmek üzere. Fred'i kesebiliriz evet. Buradan buradan buradan. Bu kart iyi duruyor ha. Statlara bak. Gullit misin? Öte kart mı? Tamam. Kenarda bir dursun bakalım. Messi, Haaland, eyvah eyvah. Abi Messi geldiğinde kimseyi almam diyordum da Haaland'ı alsak mı ya? Hem Premier Lig kimyası. Alınır değil mi? Gel hadi gel. Haaland da çok ağır be. Ne yapacağız o işi? Ortaya bir Kovacic. Oo, Salah Baba geldi, çok iyi. İşte bu çok iyi oldu. Neymar. Oğlum bu adamı çıkarıyorum. Neymar'ın kimyaya iyi bakın. Şu an sıfır. Şu an üç. Bu nasıl bir şey? Gel reis sen kenardan girersin ya. Kenardan alacağız, yapacak bir şey yok. Defans ver bize abi. Hücum tamam ya. Şu abla orta sahada iyi oynuyordu. Gelsin. M D O var mıydı sende? Var. Tam bir M D O Kante tarzı o abla. Oynadık daha önce. Gel abla sen de. Stoper ne olur stoper ya. Laos alınır buradan. Harbi Koulibaly güzel olurdu ya, vermedi. Kötü oldu. Hocamız kim oluyor? on yedi, on altı, on altı, on altı, on yedi. Nuno Mendes'e veriyor bu. Haaland'a veriyor. Haaland zaten iki kim ya? Gerçi Haaland'ı üç deneyelim gel ya. Özel tactics.
Göbekte kal, arkaya koşu yapsan. Şimdi Neymar'ı sol tarafı, bunların yerini değiştirir miyiz? Değişmeyiz. Salah'ın plasesi var. Sol tarafı defansa döndüreceğim. Açıkta kalacak. Arkaya koşturacağım. Orta içinde girsin diyeceğim. Dengeli atak. Merkezi kapat. Dışarıda kal. Aynen. Sen zaten geride kalın abla. Sana dengeli atak. Kanatları kapat kalsın bu. Malcolm'u ileride bekleteceğiz. Orta için ceza sahası dışında kal tabi. Sen ileride kal reis. Açıkta kal. Arkaya koşu yapıp içeriye gir. Geride kal bindir. Dengeli bindir olsun bu da. Hatta geride kalsın ya. Defans cacık bizim. Roller sağdan korner. Neymar soldan. Salah geçtiği zaman değişirse Salah atar, güzel olur. Devam. Ya yine mi beşli ya? Putellas, Messi, Openda güzel kadro. Bam. Yazar abi, kaçırmaz. Haaland babam yazar. Salah geldi reis. Ödegaard'ı Kovacic'i kestik. Sola aldık. Tamam. Herif düz koştu, golü attırıyordu ya. Haaland'ı kaçırma ama. Ama bu adamı kaçırma. Atar. Ama sen bu adamı yine kaçırıyorsun. Ha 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 hala Allah. Üf. Ablama bak. Neymar. Dans edin oğlum. Bu it geliyor zaten. Boom.
Grenoble United. Kadronu görelim. Dur. Kimpembe. De Jong, Putellas, Benzema, Adeyemi, Doku. Kadro güzel. Orta sahası makine. De Jong artı Putellas. Harbi makine yani. Kaçırdık. Stones koş. Yedik ki. Helal lan Mendy. Stoperlerin ikisini de çıkarttım. Yerleşene kadar bak bir pasa geldi. Volroskup inatla atmıyorlar. Haaland yazar. Oo, Kepa iyi çıkardı. Yapmayın aga işte şunu. Yanlış switch gole mal oldu. Neymar baba. Yalnız Haaland da dev adam be abi. Salah boş. Nice. Vallahi kayar bak. beş yüz maç sonra ilk trivela golümü yedim. Hayırlı olsun. Sonunda be kardeşim, biri de bize trivela kaydı sonunda ya. Koşsana abicim, niye duruyorsun? Of. Arkaya koşu vermiştik kanattaki elemanı, koşmuyor abi. Hayır. Şans. Şans bizden yana derken. Tamamdır. Bizden yana hala iyiyiz. Koş oğlum. Haaland o ablayı geçer herhalde ya. Penaltı. Chat sizdeyim. Nereye vuruyoruz? Çok bekledik. Orta yazmayın. Sol alt geldi ilk. Tebrik ediyorum seni. Kim o? Hakan Bey.
Kimpembe'nin dribbling halis miydi?
Harika bir oyun. Mükemmel.
Çok basit değil miydi penaltı? Biz yine Haaland'la orada yüzde yüze gitmiştik. Bu adam topu kaybetti, penaltı aldı. Oh, nasıl vurdu lan buna? Haaland farkı diyelim ona da. Söktü aldı Kimpembe'ye bak. Vurdurmuyor. Aa, artı iki vermiş. Durdur onu, faul yap. Güzel. Bravo çocuklar, bravo. Yani dört bir dört biri de beğenmedim değil. Geriye düşünce kullanılabilecek bir taktik. Hücumda bayağı adam oluyor. Fena değil yani. Defans yaparken orta saha çok boş kalıyor ama hücumda güzel. Abi sana çok kilit ve bilinmez bir soru sorabilir miyim? Bilinmezse nasıl cevaplayacağım dostum? Watkins, Bellingham, bunun orta sahaya bak lan. Dan ablama çok fazla iş düşüyor burada. seksen dört rating, bir elli beş boy, elli beş kilo. Sana güveniyoruz ablam. Haydi be. Malcolm da solakmış. Yeşil vurdum. Madison haberin olsun. Bu şut yeşildi. Bilmiyorum farkında mısın ama ayağına sağlık dostum. Eyvah, aşağısı boş kaldı. Yanlış tackle. Kapattım mı orayı? Ay, çek, çekiyor hoca. Faul yok mu? Ödegaard bas oğlum madem faul yok. Yürü. Oynattı yine kaleye. Yakına vurmak lazım buna.
Haaland yürü. En sevdiğin. Oğlum şut çektim. Bizim mesai başladı. Uf. Danam benim aldı. Busun be. Busun be. Serbest vuruşlar feci sakat. Şuraya bak, bir anda içeride ya. Kale. İyi top. Gelişine var mı? Yok. Yakın. Aynen çekeceksin o kaleyi biliyorum. sekiz kere çektin dostum. Kaçtı ki? Bak geliyor power shot. Kaleyi açmış o da. Oradayım. Bam. Erling Haaland. Bambaşkasın dostum. Bambaşkasın, iyi bitiriyorsun. Finalin animasyonu. Roadrunners'a karşı Bright'lar United. Deplasmanda bakalım neler yapacak. Ortega kaleci. Stoperleri rezalet ötesi. Bayağı leş bir kadro. Kenardan kimleri alacak acaba? Bu sefer Kovacic kalsın abi. Maddison'ı çıkartacağım. Kovacic'in sert pas trait'i var. İş yapabilir. Dursun bakalım. Finalde denememiz biraz garip ama. Sizce kenardan Mbappe geliyor mu? Bu ne yapıyor ya? Nasıl gidiyor abi öyle? Lan nasıl geçiyor top?
I don't claim to be the creator, but I'm a savior.
Ya biz ne yaşadık az önce ya?
Parables of human
Bunu niye yaşadık?
and make something out of the crazy quilt.
Pasları içimden geçiyor adamın.
Hundreds of lives.
Script mi yazdın oğlum? Ne yaptın sen? Heh? Az önce şunu yapsan golü yemeyeceğiz ya. Bir tane daha geldi abi. Müthiş bir başlangıç. Pas ne ya? Evet güzel. Sakin dribbling. O gol sevinci neydi öyle Salah? Troll müsün reis? Koş Salah. En iyi yaptığın iş. <laughs> Gole bak.
Geçer. Bam. Uf, direkt kırıldı lan. Önünü açma. Bu ayının önünü açma. Harbi ayı ya. Alır mı? Kaleciden de alamaz herhalde. Hayır. Bravo Stones. Adamın pasları durduramıyorum. Düz pasları ya. İğrenç bir his. Çok temiz pas be. Haaland Salah işbirliği. Ay yakındı. Amadan. Bravo Stones. Stones defansın M V P'si ya. Tek. Şöyle dört. Bam. Oo, çekti kaleyi. Yeşilleyebilmem lazımdı. Çok güzel oynadı lan. Bak bu golü hak etmişti. Harbi temiz oyundu da. Bu sefer de bizim kale çıkardı. Aşağısı bomboş ya. Çektim kaleyi. Aa. Gider ya. Tek.
Uf, kaleci görmedi bile topu. Ah lan. Ödegaard niye rakibin arkasına saklanmaca? Pasa bak. Of neden? Stones iyiymiş ama Allah'tan. Uf, çok güzel gitti lan. Bu sefer yeşil abi. Neymar. Bu nasıl duruş Salah? Evet. Cicis. Bir draft daha win. Hadi güzel ödül. Bu ne be abi? İki tane nadir altın verdi. Arjantin. Abla bir dur gözünü seveyim ya. Bir mi iki mi chat sizdeyiz abi. Bakalım hangisinden daha yüksek açacağız. Hangisinden daha yüksek gelir. İkiciler kendini gösterdi. Eşitlendi lan. üçe üç şu anda. İlk hangisi gelirse onu açacağım. üçe üçüz. iki geldi. Bakalım. İngiltere. Sol bek kim var? Ha, Luke Shaw. Evet, seksen üç açtı ikiciler. Arkası var mı bir şeyler? Gölge var. beş K. dört K. seksen üçün üstü gelmez gibi ya. Bakalım birciler ne açtı? Mendy. Onana. seksen beş. Candır. Tebrik ediyorum abi bircileri. Avcı artı gölge bir de. Bu nasıl paketmiş ya? Sardı tamam, bu paket iyiymiş abi.